Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere apareyimi yani damaklığımı tanıtacağım. İlk önce doktor ağzımıza pembe bir sıvı koyarak e, ağzımızın ölçüsünü alıyor. Sonra da içine alçı koyuyor ki dişlerimiz net bir şekilde görünsün. Sonra bunu damaklığı yani apareyi yapan kişiye gönderiyoruz. Ve onlar da bize özel bir aparey tasarlıyorlar. Benim tam uyuyor. Ee, ve ilk önce alışıyoruz bir ay. Bir ay alışma süremiz var. Sonra her iki haftada buradaki delikten tornavidayı geçiriyoruz ve genişletiyoruz. Ok yönünde genişletiyoruz. Bir tur döndürüyoruz. Ki orası genişlesin ve çenemiz daha geniş olabilsin diye. Şimdi size nasıl takıldığını göstereceğim. Şimdi size damaklığımı ne kadar sürede takıp çıkarttığımı göstereceğim. İlk önce damaklığımızı ağzımıza sokup dişlerimizi oturtuyoruz. Sonra da burasından bastırıyoruz. Şimdi size örnek olarak göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir saniyede takabiliyorum. Şimdi e, size nasıl çıkardığımı göstereceğim. Şimdi arka tellerinden tutup çıkartacağız. Çıkarmak da çok kolay. Şimdi, şimdi size göstereceğim. İşte damaklığımızı çıkarttık. E, damaklığımızı yemekhanelerde veya evde peçeteye sarmıyoruz. Onun yerine kendi özel damaklık kutumuza koyup kapağını da bir güzel kapatıyoruz. E, damaklık bu şekilde kullanılıyor. Damaklığı e, yemek yerken çıkartıyoruz ve içecek içerken çıkartıyoruz. Ki içecek yaparken e, bazenleri kokabiliyor. Mesela süt falan içmiyoruz ama suyu koku yapmadığı için veya damaklığın üzerine bir şey kaçamayacağı için damaklık varken içebiliyoruz. Hepinize sağlıklı, sağlıklı günler dilerim. Doktorum, uzman ortodontist Gülden Karabiber'e çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.